Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel, inanılmaz güzel karelerle geldim arkadaşlar. Sizlere Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın yani Poyraz ve Haziran'ın setten olan yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Setten ilk görüntüler bizlere geliyor. Sizler için de yepyeni kareler ve videolar üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ve Poyraz ve Haziran'ı seviyorsanız da benim kanalımı izlemelisiniz. Çünkü sizler için çok yakında harika kareler gelecek arkadaşlar. Poyraz ve Haziran'ın aşk sahnelerini izleyeceksiniz. Ve şimdilik sizlere iyi seyirler diliyorum. Takipte kalın, çok özel sahnelerle yine sizlerle beraber olacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.